Çocuk ne yapsın ya? Bir de o var. Yani çocuk ne yapsın? Bak şimdi bir şey söyleyeceğim, yine rahatsız oluyorum. Bu konular geldiği zaman sinirler tepeme sıçrıyor. Şimdi üniversite öğrencisine mimarlık veya mühendislik fakültesinde yasal bina yapmanın prosedürleri öğretiliyor. Üniversite bunu öğretiyor. Peşinden bakıyoruz ki o üniversitenin rektörünün İstanbul'da Boğaz'da kaçak villası var. Ya şimdi <laughs> ya şimdi çocuk demez mi? Hoca sen bana ne öğretiyorsun? Kendin ne yapıyorsun? Kendin ne yapıyorsun?